Wolvox ERP Seri Lot Modülü. Wolvox ERP programında lot sistemi özellikle üretim yapan işletmelerin hangi üründen kaç adet ve kaç parça halinde üretildiğini ve üretim sonrasında oluşan ürünün kimlere satıldığını takip edebilmeniz için geliştirilmiştir. Sistemin en önemli özelliği geriye dönük izlenebilirliği sağlıyor olmasıdır. Lot takibi aynı zamanda maliyet hesaplamalarında daha net sonuçlar elde etmemizi sağlamaktadır. Lot numarasına göre giriş ve çıkış işlemi yapıldığında program satışı yapılan stoğun alış fiyatını net olarak bilmekte, raporlamalarda ise net bir maliyet hesabı oluşturmaktadır. Lot sisteminin desteklediği modüller. Stok kartlarında lot sistemini aktif ettiğimizde ilgili stok kartının tüm giriş ve çıkışlarında lot girişi yapmamız gerekmektedir. Aksi takdirde raporlamalarımız doğru çalışmayacaktır. MRP2 modülünde üretim esnasında üretilen stoklarımıza lot numarası oluşturabiliriz. Oluşturduğumuz lot numaraları her bir stoğun hareketine işleyecektir. Basit üretim modülünde üretim esnasında üretilen stoklara lot numarası oluşturulur. Oluşturduğumuz lot numaraları aynı şekilde her stoğun hareketine işleyecektir. Alış faturası, gelen irsaliye, alınan sipariş modüllerini kullanarak da lot numarası oluşturabiliriz. Stok hareket girişi alanını kullanarak yaptığımız stok hareket girişlerine de lot numarası oluşturulmaktadır. Oluşan stok hareketlerinin çıkışı esnasında seçtiğimiz lot numaraları ile eşleşerek hangi tarihte girişini yaptığımız stoğun satıldığını tespit edebiliriz. Bu sayede kâr zarar raporlarında daha net bir kâr zarar ve maliyet hesabı yapabiliriz. Lot sistemini aktif edebilmemiz için öncelikle stok menüsüne geliyoruz. Lot numarasını kullanacağımız stok kartını açıyoruz ve özel ayarlar sekmesine geliyoruz. Seri lot alanında yer alan izleme tipini lot parti olarak seçim yapıyoruz. Alanda yer alan partiler parçalanabilir seçeneğini işaretlememiz durumunda üretim sonrasında oluşan bir parti lot numarasını parçalar halinde satışa sunabiliriz. Maliyetlerde eşleştirme yöntemini kullan seçeneğini işaretlediğimizde ise kâr zarar raporlarında program giriş ve çıkış lot numaralarını kontrol ederek rapor oluşturacaktır.
Maliyetlerde eşleştirme yönteminin çalışma şeklini bir örnekle açıklayalım. Alış faturasına gelerek lot takibini yapmak istediğimiz stoğu hareket alanına ekleyelim. Daha sonra seri lot işlemleri butonuna basalım. Seri lot üretmek için görmüş olduğunuz butona basalım. Program otomatik bir seri lot numarası atacaktır. Dilersek bu ayarı kendimiz de yapabiliriz. Bu işlem için görmüş olduğunuz seri lot üretme ayarları butonuna basalım. Formül alanına elimizle bir formül girişi yapabiliriz. Ancak daha kolay bir formül girişi yapmak için ekle butonuna basıyoruz. Bir ürünün lot numarasına gün, ay, yıl, saat, dakika, sayaç ve stok kodu gibi bilgileri ekleyebiliriz. Oluşturduğumuz lot numarasına yıl bilgisini ve sayaç bilgisini ekleyelim. 1 ile 10 arasında bir sayı giriniz alanına oluşturacağınız sayacın kaç basamaklı olduğunu belirleyebilirsiniz. Bu alana 5 rakamını yazalım ve OK butonuna basalım. Sayacımız için verilmeye hazır no 3 olarak görünüyor. Buna göre oluşturulan sayaçta gördüğünüz gibi 5 basamak ve 5 basamağın son hanesi 3 olacak şekilde otomatik oluşturmuştur. Dilerseniz verilmeye hazır no'yu elinizle de değiştirebilirsiniz. Bu işlem sonrasında lot aktarma butonuna bastığınızda program oluşturduğumuz lot bilgilerine göre otomatik bir lot numarası üretecektir. İşlemi tamamlamak için oluşturduğumuz lot numarasının son kullanma tarihini ve açıklama, özel kod gibi bilgilerine girerek kaydet butonuna basmamız yeterlidir. Ürünümüzden 3 farklı şekilde alış faturası düzenledik. Birinci alış işleminin tutarı 1200 lira, ikinci alış işleminin tutarı 1300 lira ve üçüncü alış işleminin tutarı 1400 lira. Şimdi ürünün satışını gerçekleştirelim. Satış faturasını açarak ürünü seçtikten sonra lot numarası giriş butonuna basıyoruz. Alt tarafta yer alan seri lot bakiyeleri alanına geliyoruz. Satışını yaptığımız lot numarasını tespit ederek aktar butonuna basıyoruz. Lot giriş ekranını kapatarak fatura kaydını tamamlıyoruz.
Ürünü farklı bir lot numarasıyla ikinci kez satalım. Bu işlem sonrasında 3 adet giriş ve 2 adet satış işlemi gerçekleştirmiş olduk. 1200 lira, 1300 lira ve 1400 lira olarak 3 farklı girişin toplamı 3900 lira. 2 adet satış faturası 1500 liradan düzenlediğimizde çıkış toplamı 3000 lira. 1300 ve 1400 lira olan ürünlerin satışı sonrasında elimizde kalan stok toplamı 1200 lira. Raporumuzda da gördüğünüz gibi 300 lira kar elde ettik ve karın oranı %7,69. Bir üründe eğer lot takibi yapılıyorsa ve maliyetlerde eşleştirme sistemini kullan seçeneği işaretliyse, kar zarar raporlarında yer alan fiyatlandırma sekmesindeki kriterler devre dışı kalacaktır. Program örnekte uyguladığımız şekilde bir kar zarar hesaplaması yapacaktır.